O bir Koç Üniversitesi Matematik Bölümü birincisi olduğu ve ekonomide çift anadal yaptığını her konuşmada 2-3 kez dile getiren. O bir Yeteneksizsiniz Türkiye finalisti. Üstelik dans ederek 22 çeşit dans biliyor sevgili dostlar bu adam. Hangileri olduğunu merak edenler özelden kendisine sorabilir. Ben hiç merak etmiyorum. Aslında seni Acun'la yan yana görebiliyorum abi. Neden bu iş olmadı anlamıyorum. Bence Acun'un bu da boşluğuna denk geldi. O bir. Dansta para olmadığını anlayınca kapı gibi mesleğim var benim, manyak mıyım ben ya deyip dümeni kariyer, CV hazırlama ve mülakat taktikleri, kredi kartı uzmanlığı gibi sıkıcı şeylere kırarak toplumun sadece %1'inin kazandığı maaş aralığında maaşı olan. O bir. Bir yılda 450 içerik çıkarak tam 300 bin takipçi kazanacak kadar büyük bir Instagram gurusu ama şurada 2 dakika konuşamayacak kadar büyük bir panik atak tutkunu. O 1, 2, 3, 4 Sertaç geliyor.
<laughs> Çok iyi. Ya çok teşekkür ederim. Yani benim hayalimi...
Ne oldu mu abi?
<laughs> Tuğçe'ye kocaman bir alkış ya. Bak inanılmaz bir şey yaptı. Beni kırmadı gerçekten de sahneye böyle çağırdın ya. Vallahi çok tatlısın.
Hak ettin abi.
Çok teşekkür ederim.
Hak ettin.